Herkese selam arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere internetiniz e, kotası bitiyor, ayı getiremiyorsanız diyorsunuz ki ne ya ben hangi program benim internetimi daha çok yiyor? Neden bu internet erken bitiyor derseniz, öyle bir sorunuz varsa aklınızda bu videoda onu cevaplayacağız. Öncelikle telefonumuzda hangi program daha çok internetimizi yiyor ona bir bakacağız arkadaşlar. Hemen ayarlar kısmına giriyoruz. Ayarlar kısmına girdiğimiz zaman sim kart ve mobil veri, yani Wi-Fi'deki internet bizi fazla ilgilendirmediği için mobil veri kısmına giriyoruz. Ve burada veri kullanımına tıklıyoruz arkadaşlar. Veri kullanımına baktığımız zaman Wi-Fi veri kullanımı ayrı bir şey. Ona bakabilirsiniz. Ama biz burada mobil veri kullanımına bakacağız. Hemen tıklıyoruz. Buraya mobil veri kullanımı dediğimiz zaman bizim dışarıdayken kendi internet kotamızdan yediğimiz programları, e, interneti hangi programlar daha çok kullanmış onu görüyoruz. Şimdi bizim normalde yirmi gigabaytlık bir internetimiz vardı ve bugün ayın yirmi dördü, yani yirmi dört günde bitmiş arkadaşlar. otuz gün olmamız lazım. Şu an altı gün internetsiz gezeceğiz. Demek ki Telegram'da biz ya Wi-Fi'yi unuttuk açmayı, Wi-Fi dışında Telegram'dan video izlerken bizim internetimiz on bir buçuk gigabayt gitmiş arkadaşlar. Buradan görebilirsiniz. TikTok'a bakabilirsiniz. TikTok yemiş, YouTube yemiş ve Facebook gibi programlar yemiş arkadaşlar. Ee, tabii ki de merak ettiğiniz oyunlar varsa da ne kadar yiyor acaba diye onlara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Tümünü görüntüle derseniz ona göre bütün programlarda sizin, e, istatistikleriniz çıkacaktır. Bu şekilde arkadaşlar detaylı bilgileri de bir sonraki videomda vereceğim. İpuçlarını aktaracağım. Şimdilik hoşça kalın.